Günlerden 29 Kasım Cuma. Önceden 15-20 gün önce eşmiş olduğumuz çukurları yağmur yağdı, kar yağdı. Buralara kestane aldık. Kestanemiz, kuruyan kestanelerimiz yerine kestane dikiyoruz. İlk önce hazırlamış olduğumuz çukurlara kestanemizin poşetten çıkarıyoruz. Ondan sonra bu çıkan kökleri makasımızla kesiyoruz. Buralardan kökler çıkmış. Bunlar dolanmış sağa sola. Bunları kesiyoruz. Fidanlar kök atması için yani bunları fazlalıklarını böyle kesiyoruz. Bir güzelce temizliyoruz şunları, bu fazla köklerimizi. Ondan sonra çukurumuza oturuyoruz kestanemizi ve köklendirici tozumuz var. Tozumuzu ekiyoruz. Sonra dolduruyoruz. Ağaçlarımızı da kelledik. Aşı değil bunlar. Bundan sonra aşılanacak yoz. Aşı güzelce sıkıyoruz. Bunu iyice bir dolduracağız. Yarısı bölümüne kadar. Çapamızdan. Şöyle şu şekilde iyice defnediyoruz. Sonra şöyle bunları sıcaktan dondan korumak için şöyle gazeteyle böğürlerini sarıyoruz. Bunun tabanını sıcaktan dondan koruması için. Çünkü bunlar tabandan kuruyor. Şu şekilde gazetemizle sarıyoruz. Soğuk sıcaktan çarpılmasın diye. Genelde dikkat ederseniz toprak üstünden kuruma yapıyor hemen şeylerimiz.
Fidanlarımız. Şöyle taban kısmını toprağın altına alıyoruz. Şu şekilde. Bunu bu nasıl iyice sıkıştırıyoruz. Bir güzelce. Bu zaten kışın da sıkışır. Fidanımız hazır. İyi günler.